Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Prison Escape Simülatör oynuyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, ilk başta kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bize böyle oyunu öğretiyorlar. Arkadaşlar sanırım bu oyunda böyle hapisten kaçmaya çalışacağız. Böyle gördüğünüz gibi. Yatak. Burada bir şey, yataktan mektubu al. Yataktan mektubu al. Alalım. Hapishaneye altında terk edilmiş bir metro tüneli var. Kaçmak için tek yapman gereken onu kazmak. Evet. Şimdi burası mı oluyor? Şunu nasıl yapacağım? Heh, böyle. Evet. Şimdi yapmam lazım. Sandalye almam lazım. Evet. Böyle böyle. Evet arkadaşlar, kimse görmeden. Evet. Şimdi sandalye böyle geri yerisine katalım. Şimdi ne yapmamız lazım? Evet, kaşık. Kaşıkla mı kazacağız? Aa, bir şey çıktı. Toplayalım. Bir şey çıktı yine. Evet, böyle. Evet, böyle yine kazalım. Böyle bir şey çıktı. Bunu da alalım böyle. Evet arkadaşlar, enerjimiz bitti. Şimdi buraya hızlıca böyle kapatalım. Şimdi bunu nereye atıyoruz? Buraya mı? Ve ben bunu nereye kaçacağım kaşığı? Yatağa mı? Aa.
Evet, böyle ürünlere katalım arkadaşlar. Aleti saklayalım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle toplayalım. Kumları nereye açacağız? Buraya mı? Böyle. Evet arkadaşlar, bunları da böyle topladık. Evet, hadi gardiyan kalsın arkadaşlar şimdi. Evet. Böyle böyle. Burada bir ses duydum. Evet. Eşyaları satalım. Bunun için 20. Tamam. Kabul edelim. Senin 30 saniyenin içinde terk. Tamam hadi. Çık. Evet, ne veriyorsun? Çabuk çabuk çabuk. Tamam. Satın alalım arkadaşlar bundan. Enerjimiz artar. Dumbbell. Pahalı. Hem şeydir. Paramız da yetmiyor. Yok, alamıyoruz. Hayır hayır. Geldim içine. Evet. Son anda girdik sanırım. Evet. Gitti mi? Gitti. Alet nerede? Aleti çıkartalım. Evet, burada bir şey çıktı. Evet, ördek çıktı. Ben buradan niye çıkamıyorum? Ha. Evet, burada bunu da alalım. Evet arkadaşlar, hızlıca böyle buraya kapatalım. Hemen enerjimiz de düştü zaten. Evet, böyle saklayalım.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi gardiyan gelecek. Ürünleri de böyle yazalım. Evet. Yani ne zaman geliyor? Kapıyı çalan da bari gelsin bana. Gel bunları al gel. Her şey ondan. Eşya sat. Evet. 16 mı? Tamam. Pazarlık yap. Pazarlık yapabiliyor muyuz? 18 olur. 18 yaptık arkadaşlar. Senin için 30 saniye içinde tekrar hücrene geri dön. Tamam, böyle bir şeyler yazıyor. Evet hadi. Başladım. Enerji ver, enerji ver. Çabuk çabuk çabuk. Süt mü? Tamam. Ne verirsin? Burada diyor. O kürek al. Al al al. Ver ver. Ver. Ver muhafız. Hayır. Heh, sonunda. Evet, saklayayım. Şimdi aman gelseler falan öyle yakalayayım. Kapat kapıyı. Kapat. Evet arkadaşlar, şimdi böyle buraya yazacağını açalım. Altı böyle çıkartalım. Bakalım şimdi nasıl kazıyor arkadaşlar. Oo, bu iyi kazıyormuş. Evet, burada bir şey çıktı arkadaşlar. Evet, ördek mi bu? Evet. Bu ne? Evet, buraya da böyle alalım. Ayakkabılar sanırım. Bunu niye alamıyorum? Evet arkadaşlar, hızlıca böyle kapatalım burayı.
Evet evet. Şimdi aleti saklayalım. Şimdi kumları atalım. Toprakları evet. Böyle. Evet. Ürünlerimizi katalım arkadaşlar böyle. Bu ne? Maymuncuk mu bu? Yoksa neydi bunun ismi? Eşya satalım. 19.000 için. Pazarlık yaparız ya. Böyle bunu bir böyle bir 21. Evet arkadaşlar, anlaştık. Senin için 30 işte, tamam. Enerji ver, enerji ver, enerji ver. Tamam. Sırt çantası artı 5 yuvarlak. Evet. Hızlıca böyle girelim. Evet. Evet, gardiyan birazdan geliyormuş. Eşya. Evet. Bu maymuncuk mu? İsmini umarım yanlış bilmiyorumdur. Bunu da çıkartalım. Aa. Evet, bir tane ördek. Evet. Şimdi bunu saklayalım böyle. Daha enerjimiz varmış. Şimdi evet, bunları böyle gidelim. Gel. Alamadık. Evet. Dışarıda böyle katalım. Evet.
Evet, muhafız geliyor. Gel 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 gel. Bu nerede kaldı? Bir şeyle eşya satmak istiyorum. Pazarlık yapalım. Biz bunu böyle bir 18 yaparız gibi geldi. Tamam, anlaştık arkadaşlar. Evet. Çık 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 çık. Gel gel, çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar hızlıca bundan böyle enerjimizi alalım. Hazır. Spor için. Şunu vereyim. İşe alamıyoruz şu anda. Arkadaşlar biz böyle bir etrafı inceleyelim. Bakalım neler var. Yatağımız var. Burada böyle günler falan sanırım. Evet, burası dışarı mı? Muhafız geliyor. Kapattı. Evet. Bot. Bot bulduk arkadaşlar. Evet, bunu da böyle bulduk. Bu ne? Çantamız dönmüş arkadaşlar. Bunları böyle katalım. Evet, gardiyan gelmeden hızlıca böyle buraya kapatalım. Daha enerjimiz varmış arkadaşlar. İyi. Aleti saklayalım. Evet arkadaşlar, şu anlık enerji almayı düşünmüyorum. Enerji gerek. Bu ne? Arkadaşlar bunu acaba gardiyana peçete karşılığı satmasanız nasıl olurdu ya? Çünkü daha değerli gibi duruyor sanki. Gardiyana gideceğiz, tuvalet peçetene, yani lavabo peçetesine satacağız ya. Ama neyse. Kaçmaya çalışalım yani buradan. Gardiyana peçete karşılığından satıyoruz ama. Hadi gardiyan, hadi gardiyan. Muhafız neredesin? Muhafız geliyor. Muhafız yok ortalarda. Hadi hadi hadi.
Bunları satmak istiyorum. Eşya sat. 39 veririm. Pazarlık yapacağız. 42. Tamam, anlaştık. Senin için. Tamam. Anladım. Anladım. Ben enerji almayı düşünmüyorum şimdi. Tamam bu. Bu ne satıyor? Oo, kepçe. Şimdi kepçeyi alalım. Tamam, gardiyan geliyor. Bunu saklayalım. Acaba enerji de mi alsaydık? Evet arkadaşlar, böyle gardiyan gitti. Hızlıca buraya açalım. Evet. Kepçeyi çıkartalım. Kepçe neyim? Bakın nasıl kazıyor. Oo. Fena değil. Güzel kazıyor arkadaşlar. Ben buna tünel kazarım. Resmen. Burayı. Evet, bunu da böyle toplayalım. Aa, fişek bulduk. Fişek bulmuşuz arkadaşlar. Evet, burayı böyle kapatalım. Enerjimiz de yok zaten. Enerji alsaydık ya keşke. Hızlıca bunu böyle saklayalım. Evet, bunları da böyle toplayalım. Evet, gardiyan çağıramıyor muyuz? Biraz uyuma. Hadi arkadaşlar, böyle uyuyalım. Bu gece boyunca uyuyor.
Evet. Ne vermişler yemek olarak? Bu ne? İçinde ne var? Tamam. Yiyelim. Tamam. Böyle enerjimiz yarısına geldi biraz. Muhafızı çağıralım. Gardiyanı gelsin. Fişek bulduk arkadaşlar. Bardak falan. Evet. 34 lira. Biz bunu böyle bir 36, 37 yaparız ya. Tamam. Anlaştık. Böyle. Şimdi 30 saniye tekrar hücrene geri dön. Tamam tamam. Enerji alacağım bu sefer. Ne var? Elle dumbbell. Bir dumbbell alalım arkadaşlar. Tamam, çanta. O 100 el küregi, 55 ma gücü. Benim aldığım dumbbell nerede şimdi? Arkadaşlar, mektup gelmiş. Mektup ne? Nasıl gidiyor? Kazmaya başladın mı? Hapishanede birçok işe yarayan şeyi bulduğum bir depo var. Ama maalesef ki kilitli. Anahtarı kimde olabilir öğreneceğim ve sana haber vereceğim. Tamam arkadaşlar. Burada böyle arıyor. Kaçmaya çalışacağız. Evet, böyle aleti alalım. Evet arkadaşlar, fişek bulduk. Ördek. Böyle. Saat bulduk arkadaşlar. Evet, buraya da buldum. Bunu da bulduk arkadaşlar böyle. Evet. Aleti saklayalım. Evet.
Evet, muhafıza geliyor böyle. Evet, bunları da kattık. Fişek. Bir de bu konserve sanırım. 3 ördek. Bir su şişesi. Bir şey mi ne artık, bunu adını unuttum. Bir de saatimiz var. Eşya satma. 30 TL pazarlık. Biz bunu 40 yaparız ya. 40 tamam. Senin için 30 saniye vereceğim. Tamam. Hızlıca ilk başta böyle enerjimizi alalım. Ekmek. Dumbbell 100. Çanta elde. Tamam. Evet arkadaşlar, biz bu arada baştan videomuzun sonuna gelelim. Videodan çıkmadan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.